Evet arkadaşlar, bugün A Webbing Journey oynayacağız. Şimdi mutfaktan nasıl muz yağdırılır onu göstereceğim. Şimdi hemen başlıyorum. Hemen. İlk önce şuralarda bir yerlerde, köşelerde bir kısma geçip zıplayacağım. Çünkü duvardan geçmem lazım. Birazcık hızlı yapmaya çalışıyorum. Düşmemek için şöyle bir şey yaptım. Olmuyor. Hadi ama. Hadi. Şuradan deneyeceğim. Allah. Şurayı şöyle bir platform yapayım. En azından düşmeyiz. Şunu keselim. Hadi. Hadi. Yapabilirsin. Evet, yaptık. Şimdi bundan sonrası basit. Burada mıydı? Burada değildi sanırım. Bahçenin etrafını böyle araştıracağız. Böyle yazılar var. <laughs> Neyse, burayı araştırabilirsiniz. Ama şu an video konuyla alakalı değil. Neredeydi bulmaya çalışıyorum. Muz yağmurunu yapacak bir alet var. Neredeydi o? Çalıların arkasında olabilir. O yüzden çalıların arkasına bakacağım. Bakalım. Burada böyle bir yumurta var. Ben bu yumurtanın gizemini çözemedim. Çoğu diğer haritalarda da var. Anlamıyorum. Evet, şurada arkadaşlar. Şu kırmızı noktanın olduğu yerde. Şimdi oraya gidelim. Gerisi basit. Birazcık zaman alıyor.
Buranın arkasında. Evet, burada. Burada ne yazıyor? Geliştiricilere buraya bulduğunu sakın söyleme yazıyor. Buna böyle basarsak böyle muz yağdırıyor. İşte. Evin içine giriyor bu da. Buna böyle basılı tutup kendimize bağlayalım. İnşallah evin içine böyle gidebilirim. Zor olacak, deneyeceğim. Ben evin içine gitmeye çalışayım, göstereceğim. Arkadaşlar, öyle gitmek için zor olduğu için böyle yaptım. Çünkü öbür türlü çok zor gidiliyordu. Kendini çekiyordu bize. O yüzden böyle gideceğiz. Bunu oraya sabitleyerek. Birazcık oyun kasacak. Her yerde muz olacak çünkü. Zaten görüyorsunuz bunlar muz. Göstereceğim birazdan, iyice anlayacaksınız. Ve böyle muz yağıyor. Böylece muz yağdırabilirsiniz. Ayrıca ek bilgi, hayaletli lanetli bir şey yapmak için buraya gelip buradan saatin yanına gidip saati 12'ye çevirebiliriz. Bu sayede saat gece olacak. Zamanı böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bunu çevireyim ben. Evet, böyle korkunç bir şey oldu. Hayaletler, yarasalar falan geliyor böyle. Cadılar Bayramı gibi bir şey. Böyle garip, ilginç bir şey. Bu da ek bilgi olsun. Hemen şuraya çıkıp göstereyim. Çıkalım.
Çok kasıyor oyun muzlar yüzünden. Allah! Çok zor kontrol ediyor. Böyle etrafta yarasalar. Yarasalar. Artı hayaletler. Hayaletler aha buradalar. Böyle böyle şey işte. Böyle bir şey. Neyse, burada videomuzu bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Mükemmel cümle. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle bu oyunda bilgiler istiyorsanız abone ve like atın ve yorumlara yazın. Böyle yapabiliriz. Daha fazla bilgi ben de çok bilmiyorum ama. Neyse, görüşürüz. Bay bay.